Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP, Bitcoin'e karşı ultra nadir altın haça ulaştı. XRP, Bitcoin'e karşı ultra nadir altın haçla şaşkına döndü, içeride olası senaryolar var. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. XRP'nin fiyat grafiğinde ilginç bir şey oluyor, ancak bunun daha büyük bir şeyin başlangıcı mı yoksa kripto paranın öngörülemeyen döngüsünde başka bir an mı olduğu henüz belli değil. Token'ın Bitcoin'e karşı performansı, Kasım ayından bu yana zirve yaptığı %367'lik artışla görmezden gelinemeyecek kadar kötüydü. Ve şimdi yatırımcıların yakından izlediği önemli bir teknik sinyal ortaya çıktı. Haftalık zaman diliminde altın bir çapraz oluşmuştur. Bu, daha kısa bir hareketli ortalamanın bu durumda 23 günlük, 200 günlük gibi daha uzun bir hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zamandır. Tarihsel olarak, bu tür bir geçiş güçlü bir yükseliş momentumu olduğunu ve ileride büyük kazançlar elde etme olasılığını ima ettiğini gösterir. Ancak piyasalar her zaman bu kadar basit değildir. Özellikle kripto, ironi ustasıdır. Şimdilik XRP, son 24 saatte %33,8 yükselerek 0,4026 BTC'de bulunuyor. Bu artış, mevcut eğilimin öngörülemezliğine katkıda bulunan geniş bir piyasa sarsıntısını takip etti. Yine de, Mayıs 2017'de 0,3025 BTC olarak belirlenen Bitcoin'e karşı rekor zirvesi çok uzakta. XRP o zirveye geri dönerse, dolar cinsinden fiyatı 24,7 doların üzerinde olacaktır. 1 trilyon dolarlık XRP, rüya mı gerçek mi cazip bir fikir, ancak gerçekçi mi? Şunu düşünün, XRP sadece 2 ayda 0,55 dolardan 3,40 dolara fırladı. Bu %650'lik bir artış ve piyasa değeri neredeyse 200 milyar dolara fırladı. 24,70 dolara ulaşmak için XRP'nin piyasa değerinin 1 trilyon doları aşması gerekir. Bu imkansız değil, ancak kesinlikle bir zorluk. Daha geniş piyasa koşullarına çok şey bağlı. Yatırımcı hissiyatı, büyük ekonomik değişimler ve yeni düzenlemeler, bundan sonra ne olacağını şekillendirecek. Altın haç iyi bir işaret, ancak tarih sadece ivme kazanmanın yeterli olmadığını gösterdi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.